Aralıklı oruç diyeti kişinin belli kalori dengesinin sağlanması ile birlikte belli zaman aralıklarında aç bırakılma durumudur. Aralıklı orucun çeşitleri bulunmaktadır. Bunlardan ilki dönüşümlü açlık dediğimiz beşe ikilik sistemdir. Bu sistemde beş gün normal kaloride beslenen bir kişi iki gün enerjisinin yüzde yirmi yirmi beşi azaltılarak o şekilde tüketildiği bir beslenme tarzıdır. Bir diğeri de on altı sekiz sistemidir. Bu daha çok aralıklı açlıkta tercih edilen bir sistemdir. Kişi on altı saat boyunca aç bırakılır, sekiz saat boyunca beslenmesini yapar. Ancak tabii ki burada da kalori dengesi oldukça önemlidir. Ee, örneğin sabah on iki gibi bir öğün yaptığında akşam sekiz gibi tekrar bir akşam yemeğiyle e, günü sonlandırır. Ertesi gün sabaha kadar tüketimi sadece sıvı gruplarından olur. Çay, soda, bitki çayı gibi, su gibi sıvı gıdaları tercih etmesi gerekir burada kişinin. Peki aralıklı orucun faydaları nelerdir? Bunları konuşalım. Aralıklı oruç e, vücuttaki inflamasyonu azaltır ve çeşitli rahatsızlıkların önlenmesine yardımcı olur. Kan şekeri regülasyonunu dengeler ve karaciğer yağlanmasının azaltılmasına vücutta önemli etkileri vardır. Ayrıca beyin fonksiyonlarını da destekler, e, nörolojik ve bilişsel işlevler için oldukça önemlidir. Tabii ki vücutta inflamasyonu azaltmasına bağlı olarak da zayıflama diyeti olarak da kullanılır aslında. Yani kilo verme hastalarında da kullandığımız bir sistematiktir. Tabii ki bir uzmanla birlikte çalışılması ve doğru bir planlama yapılması uygun olacaktır.